Basınca tamamdır abi.
Evet arkadaşlar. Kumbağ'dan bugün çapari avımız. Hasan Agam burada. Dostum çekiyor oltasını.
Merhaba.
Kamış şu an bayağı bir eğrik. Merak ediyoruz ne kadar doldurdu diye. Ama biraz rüzgarlı olmasına rağmen ama güzel bir gün.
Haydi İrfan.
Abi bir 14 tane diyorum ama 20 de olabilir.
Hadi bakayım.
Güzel bir av oluyor. Bol balık.
Hadi bakalım. Geliyor, geliyor, geliyor.
Gelsin İrfan.
Beyazladı.
Daha parlama yok.
İrfan'ım.
Beyazladı.
Aynayı şimdi daha verdi.
O aşağıda görüyorum.
Ayna verdi.
Ayna verdi.
Evet, ayna verdi.
Evet maşallah.
Ay yavrum ey. Ey yavrum ey.
Bakalım.
Bu ne be?
Hey maşallah İrfan'ıma bak.
Ey maşallah be.
Dizmiş dizmiş dizmiş.
İrfan'a bak İrfan'a.
Bu tarafta biraz şey olmuş ama idare edeceğiz.
Olsun, idare edeceğiz.
Yapacak bir şey yok abi.
Olsun. Buna da şükür. Buna da şükür.
Aynen öyle abi.
Oh, sudan da kesemiyoruz balığı. Dizilmiş. Evet Hasan Agam, sen ne yapıyorsun?
Doldurmaya çalışıyorum. Biraz var ama.
Yani 15'ten aşağısını balık saymıyorsun herhalde.
Valla 25 tane yine var, 20 tane var şu anda.
<laughs> Daha ne olsun?
Daha ne olsun?
Çekeyim mi bakalım ne çıkacak şansımıza?
Çek bakalım. Evet.
He? Hüseyin.
Evet.
Evet Hüseyin Bilge. Çekeyim bakalım ne çıkacak dostum.
Çek bakalım abicim. Çek.
3 tane olsun bizim olsun be.
Yine 5-10 tane çıkar onunla Hasan abi.
Yine 2-3 tanesi yan gözle bakıyormuş.
Ha, gözden yakalanmış yine değil mi?
Bir de balık aşağıdan geldiğinden yırtılıyor galiba.
Evet. Biraz tabii. Uzun, derin ya. Balık da kendini kurtarmaya çalışıyor.
Yok yani bayağı bir balık vardı.
Evet. Gelmedi mi de Hasan abi?
Çek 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 çek. Beyazlama başladı.
Ha maşallah. Hasan abim yapıyor be.
Yani 5-10 tane var.
Yapıyor. Yapıyor bu işi be.
Yeter.
Yapıyor bu işi be Hasan agam.
<laughs> Ey yavrum ey.
Arkadaş.
Yeter. 15 yine de 8 balık yeter.
Yeter. Arkadaşlar,
Yapacağız mı işi?
canlı yayınımızı sonlandırmadan herkese hayırlı günler diliyoruz.